Sırada direkler arası seyircilerinin İstanbul'da ödüle değer gördükleri oyunlar, oyuncular ve tiyatrolar var. Tiyatro Halkla İlişkiler Yöneticileri. Bu kategoride ilk ödüller iletişimci ve yöneticileri. Tiyatro basın, halkla ilişkiler ve tiyatro yöneticileri aylık oyun program bilgi akışlarının aksamadan bizlere ulaşmasını sağladılar. Böylece seyir programlarımızın en verimli şekilde oluşmasına, dolayısıyla daha çok oyunu izlememize olanak verdiler. Tiyatro halkla ilişkiler yöneticilerine, jüri üyelerine teşekkürlerini sunuyor ve bu kategorinin ödüllerini vermek üzere Semih Dilsiz'i sahneye davet ediyoruz. Çağla Çolak Beken Oda Tiyatrosu.
İyi akşamlar. Ee, Direkler Arası seyircilerine çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, sonradan bana yedi yıldır katlanan, başta Kaan Erkam, e, Levent Ferman, Niyazi Gezer, değerli hocalarım Tevfik Yapıcı ve e, Ferdi Merter'e, ayrıca çok değerli Oda Tiyatrosu ailesine, e, bana bir şeyler öğreten ve burada olmamda katkı sağlayan herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.